Herkese merhabalar sevgili dostlar. dokuz Mayıs Cuma günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada İstanbul'da yayında, İstanbul'da da bilmeyenler için belirteyim, yine dokuz koşulu program, iki adet altılı mevcut. Kanalımızda videosu da söz konusu, bulabilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim arkadaşlar. Dileyenler pek tabii bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destekte bulunabilirsiniz. Katıl üyeliği videonun alt kısmında gözüküyor. Eğer gözükmüyorsa da ana sayfamıza tıklayıp oradan bulabilirsiniz. E, teşekkür ise videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında bulunuyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizlere her gün videolar yapıyoruz. Siz de bu oyunları oynuyorsunuz, bakıyorsunuz. O yüzden sizden de desteklerinizi bekliyoruz. Saat ikide ilk yarış şart dört dişi dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metre çim pist yarışı olacak. Bu koşuda izleyeceğimiz, şöyle gösterelim, on adet safkan bulunuyor. Ee, burada izleyeceğimiz on adet safkanda favori gördüğümüz isim Enes Bozdağ idaresinde Aybenova iki numaradır. Rakip olarak bilhassa üç numara Güldaniye Salih Çelik'te yine aynı kiloda start alacak olan bir safkan. Ee, yarış gören eden bir isim var burada. Muhammed Mirbilgin'de Tarçın Kız yedi numara, onu da değerlendirmeye alıyorum. Ve son olarak Onur Atmaca ile bir numara Erva Nur'u tercih edeceğim. on altı gün evvel üçüncü olan Safkan bir önceki yarışını ise kazanmıştı. Yani şunu diyebilirsiniz tabii, neden Erva Nur'u bir adım geriye attın? Tamamen kilosunun birazcık daha yüksek olmasından mütevellit arkadaşlar. Yoksa başka bir mana burada aramaya gerek yok. Beşinci bir at belki düşünen varsa Müzeyyen abla olabilir. Onu da değerlendirmeye alabilirsiniz. Yani tabii bu ayrı bir konu. Yani mesela belki Müzeyyen abla bazılarınızın favorisidir. Hani benim olmadı açıkçası. Ee, ama ben burada tabii Müzeyyen ablanın da yine şans olduğunu biliyorum. Bu yüzden de mesela beşinci sıraya e, bu ismi düşündüm. Yani üç at, dört at, beş at buralarda tercih yapacaksınız kendi oyun planlamanıza göre. İkinci koşuya geldim. Saat iki buçukta altı at start alıyor. Elimizi kuvvetlendiren, rahatlatan bir yarış. iki buçukta on beş handikap bir yarış. üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüzde çime çıkacaklar. Yani burada e, galibiyet için aday gördüğümüz zaten e, üç tane at var arkadaşlar. Onlardan da iki tanesi daha ön planda. üç at şöyle bir, iki ve üç numaralı safkanlar biraz daha öndeler. üç numaranın arası var elli altı gün, tam emin olamıyorum. İyi de gelebilir. Ee, birazcık daha kötü de kalabilir iki bin iki yüz metre olduğu için. Mesela Staying Hero'nun kırk bir gün arası var. mister Monk'un on dört gün arası var. Hani burada belki birazcık daha tercih meselesi ön plana çıkacak. Ben açıkçası Staying Hero'nun buraya tam hazır olduğu kanaatindeyim. Enes Bozdağ dersi izleyeceğiz. Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu safkan. E, kırk bir gün evvel dördüncü, bir önceki yarış ikinci. E, Ekür'ün de iyi atlar yetiştirdiğini, iyi hazırladıklarını biliyoruz. kırk bir günlük bir aranın normal olduğunu biliyoruz. O yüzden iki numara burada favori oluyor. E, yani bir numara tek risk kalıyor bu durumda. üç numaranın da arasının birazcık daha uzun olmasından mütevellit. O yüzden ben burada arkadaşlar iki numarayı birazcık da risk alarak e, tek olarak bırakma kanaatindeyim. iki numara Staying Hero ikinci koşuda banko tek diyebiliriz.
Üçüncü koşu saat üçte koşulacak. Burada izleyeceğimiz beş at var. E, yalnız mesela bu yarış bir öncekinden farklı, zaten anlayabilirsiniz. Şart beş mücadelede üç yaşlı İngilizler iki bin metrede kum pistte izleyeceğiz. Buradaki fark şu: iki tane at gerçekten birbirine çok yakın düzeyde ve çok formdalar. Birisi Good Kind of, Muhammed Mir Bilgin biniyor. elli gün arasına rağmen gerçekten etkili olabilecek türde bir isim. Ve Morgül iki yarıştır yine kazanan bir safkan, üç numara Mertcan Çelik biniyor. Bir de tabi bunları takiben ihtimal dahilinde olan bir safkan tekrar çıkacağı kumda etkili olacaktır yine. Nevzat Avcı ile Lejur iki numara. Burada bu üç atı ayırmıyorum. bir iki üç yapıp sağlam bir oyuna gidilmesi gerektiği kanaatindeyim arkadaşlar. Dördüncü koşuya geçeceğim. Saat üç buçukta on beş handikap. üç yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı, on bir adet safkan var burada. İkinci altılı başlangıç ayağı aynı zamanda burası. E, favorimiz burada yüksek kiloda olmasına rağmen bir numara Bold Racer. E, takiben e, yine başka bir yüksek kilodaki isim Immortal Pacific dört numara yazılmalı. Yine burada bir diğer e, yüksek kilodaki isimlerden beş numara Berkovic tercihlerde muhakkak olmalı diye düşünüyorum. E, bir dört beş küçük kupon için ideal gözükmekte. Geniş kuponlarınız için birazcık daha deneme artık olacaktır burası. E, bu konuda da bu koşu için ben size e, daha evvel bir yirmi altılarda derece görmüş olan e, bir isim e, Beyond the Epoch sekiz numarayı ve e, daha yukarıda bir kilosu da olsa Kürşat Yılmaz'da yine tabelalar olan bir safkan bir yirmi altı derecesi de var yine. E, Şah Baba üç numarayı tavsiye edeceğim. Yani grup birbirine yakın isimlerden oluşuyor aslına bakarsanız. E, handikap puanlarının e, burada kilolar üzerindeki etkisi de iyice birbirine yaklaştırmış. Hani ihtimal daha az gözüken atlar da iyice yakınlaşmış. Burası o yüzden e, geniş kupon yapmak daha mantıklı olur. Hem de ikinci altı başlangıç ayağı bana sorarsanız. Ama diyorsanız ki ben e, böyle bir şey yapamıyorum, küçük kupon yapacağım. Tabii ki ilk verdiğimiz üç at daha avantajlı, bir dört beş şeklinde bir oyunu da geçebilirsiniz. sekiz ve üç ilavesi söz konusu. Beşinci koşu saat dörtte Maiden iki yaşlı İngilizler bin metre çim pist yarışı. Bavikal Hat'la Fırat in My Heart ekürü koşmaktalar. on bir adet safkan var, on at var gibi de yorumlayabiliriz ekürüyü bir sayarak. Favori yirmi bir gün evvel ikinci olan Mehmet Akyavuz'a Traidora on bir numaradır. Ardından on iki gün evvel ikinci olan Kadir Tokaçoğlu ile Strong Heart, burada dokuz numarayı tercih ediyorum. Ya tabii dokuz numara e, aslında bir sıfır iki seksen dokuz elimizde bir veri var, bir derecesi var ama ya bir sıfır iki öyle çok da, hatta seksen dokuzla birlikte bir sıfır üç gibi düşürür. Çok da yeterli bir derecede değil bin metre için. O yüzden onu bir, bir arka sıraya almış oldum. Hani Traidora'nın bir arkasına aldım. Traidora bu mesafede koşmadı belki ama yirmi bir günlük arasıyla daha sağlam gelir. Çünkü iki yaşlı İngilizlerde birazcık daha aranın uzun olması iyi olur arkadaşlar. Onun için on biri daha öne aldım. on birin ardından dokuz dedik. Sonrasında ise Shadow of the Night sekiz numara Cemal Paso ile birlikte. O da yirmi bir gün evvel üçüncü olan bir at. Ne olursa olsun burada onun da şansının olduğu kanaatindeyim. Kalan isimlerden geniş kupon için sadece bir tane at önereceğim. O da yirmi bir gün evvel dördüncü olan Safkan. elli iki kiloda koşacak olması bir avantaj ve dördüncülük yapabilmiş bir at. Tabii kilosu düşük bir vaziyette yine. E, Sarı Bomba yedi numara burada etkili olup bir e, galibiyete uzanabilir.
Dışarıda bıraktığım e, The Tomris on numara oldu. E, yani dört atı yeterli gördüm çünkü. Yani üç at zaten küçük kupon. yedi numarayı da ilave olarak gördüm. E, ama diyorsanız ki ben beş at yaparım. E, on numarayı da yazabilirsiniz o zaman. Yani bunlarda birazcık daha e, toleranslı davranıyorum. Hani çok fazla isteyenler sadece yazsın diyorum. Yoksa özellikle yazmanız gerektiğini düşünmüyorum. E, altıncı koşuya gelelim. Saat dört buçukta kısa vade sekiz mücadelede üç yukarı İngilizleri bin dört yüzde kumda izleyeceğiz. Arkadaşlar dokuz at var burada. İlk altılı için bir tane bankotek zaten verdim biliyorsunuz. E, şimdi burada bu koşu e, aslında tek geçilebilecek bir yarış ama acayip riskli olur. Yani kimi tek atarsanız atın burada müthiş bir risk var. Bu riskten kaçmak lazım. E, bilhassa bu mesafenin çok etkili iki ismi Kayıbey'i ve Lord of Yıldızer. İkisi bir arada start alıyor. Pek tabii Kayıbey'i bu dereceyi gördüğünde iki bin yirmi üçtü. Lord of Yıldızer de bu dereceyi gördüğünde iki bin yirmi iki idi. Dolayısıyla sadece bu atlar da değil. üç numara My Star gibi çok iyi bir safkan yine tercihleri alınabilecek durumda gözüküyor. Ve yine bu üç atı yazdıktan sonra olası bir oyun genişletmesinde ben Patrick Wilding dört numaranın yazılması gerektiği kanaatindeyim. Ve hatta daha da götürüyorum bu oyunu. Lion Pekan'da yine tercihe alınabilir. bir yirmi altılarda derecesi var. E, Serasker biraz ayrı bir konu. yüz yetmiş dört gün arası varken bu grupta şu anda değil. Yani bu bir yarış görme olur. Serasker'in bu koşuyu kazanması mucize bir durum olur. Derecesi her ne kadar bir yirmi beş kırk dokuz hızlı bir derecesi olsa da hem de daha yakın bir derece nispeten, ama yani yüz yetmiş dört günlük bir aradan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu arayla gelip burada bu grupta kazanmak da çok zor. Onun için onu değerlendirmede e, geri planda tuttum ve e, oyun tercihimi alamadım. Yani. Evet, yani bir numara, beş numara ve üç numara bilhassa daha avantajlı olmakla beraber bunları takiben bu koşuda dört numara Patrick Wilding ve sekiz numara Lion Pekan'ı değerlendirdik. Bu arada Can Efe ile ilgili de bir not düşeyim. Son yarış beşinci kaldığı için burada tercihime almadım bilginize. Yani neden yazmadın demeyin, yani onu açıklamak istiyorum. Siz tabii farklı düşünebilirsiniz. Herhangi bir yarışta, her koşuda, her at için farklı görüşünüz olabilir. yedinci koşu saat beşte şart üç dört yukarı Araplar bin iki yüz çim pist yarışı arkadaşlar. sekiz at var. Yani mesela ben burayı gayet tolere edilebilir bir risk olarak görüyorum. Burada bir tek geçme durumu daha makul olacaktır. Ve tek düşündüğüm isim bir numara Aksuhan. Yani elli beş kiloda koşuyor olması ciddi bir avantaj. sekiz gün evvel çimde beşinciliği var ama bir önceki yarışını kazandı. Grup çok müsait. Rakip olarak Aslan Soylu'nun ve e, Duman'ın olduğunu söyleyebiliriz. Bir de e, Belkısana var. Hani birazcık şey olabilecek. Humay kızım da iyi gidebilir e, yerine göre ama yani burada Aksuhan kazanmaya çok yakın e, gözüküyor.
Son yarışını bilmeyenler için bir açıp göstermek istiyorum size. Yani orada bir nüans var bence önemli olan. Burada baktığınızda arkadaşlar bir Mayıs tarihinde koştuğu bu koşuda bir yirmi altı onluk bir derece gördü. Şart dört bir mücadelede ve elli yedi kiloda start aldı bir yarış. Şimdi bir de elli beşte koşacak, hatta şu kazandığı yarıştan da daha az bir şeydi. Ve bence daha önemli olan burada arkadaşlar şart dört koşmuştu ki bakın şart beşte kazanmış bir an. Şart dört koşmuştu, bu sefer şart üç, yani onda da daha alt seviyede. O yüzden ben Aksuan'ın burada kazanmasını bekliyorum. Bir numarayı bankotek olarak bırakabiliriz. sekizinci koşu saat beş buçukta on altı handikap dört yukarı Araplar iki bin iki yüz çim yarışı. Nevzat Avcı ile beş numara Çerdiğin favorim. Enes Bozdağ ile Serzat Keyif dört numara ilave. Eren Kadirlerle Atılım Bey üç numara ilave olacak şekilde üç atlı bir oyun yeterli gözüküyor. Burada geniş kupon tercihim yok arkadaşlar. beş dört üç gayet yeterli. dokuzuncu ve sonuncu koşu saat altıda on beş handikap dört yaşlı Araplar bin beş yüz çim yarışı. Doğru Prenses ve Yekkel e, Kurtel Ekürüsü adlı ekürü koşuyorlar. Bedel iki, Gökadası ve Çimen Gözlü yine ekürü olacak olan isimler burada. Bu arada tabi Doğru Prenses ve Yekgel'in gizli ekürisi konumunda bulunan e, müşahebet de, e, müşabehet de bu koşuda start almakta. Bilginize başka var mı diye bakıyorum. Gözümüzden kaçan bir detay burada bulunmuyor. Şimdi tahmin kısmına geçelim arkadaşlar. Ben ekürü ile başlayacağım. Doğru Prenses diyeceğim. kırk dört günlük arasıyla daha da sağlam gelir buraya. Etkili olması bekliyorum bu ismin. Cem Altun idaresinde izleyeceğiz. Ekürüsünde Muhammed Mirbilgin olacak Yekgel'de. Burada yine bir destek alacağı ve yarış görecek olan müşabehette ise Cemal Paso bulunmakta bilginize. dört numarayla başladık. Ardından bir numara Salih Çelik idaresindeki Can Uçan daha devam ediyorum. E, peşi sıra arkadaşlar bu koşuda etkili olmasını beklediğim düşük kilodaki bir safkan Ali Can İnci ile Tuna Tuna on iki numaraya dikkat. E, geriye kalan isimlerde yine e, bu yarış için düşünebileceğiniz bazı safkanlar var. E, yani e, biraz tabii kendi kişisel tercihinize de kalmıştır ilaveler ama hani e, bir deneme bakımından Çetin Ok idaresinde iki numara El Furat yazılabilir ve Kızıl Zeyna Nevzat Avcı ile yazılabilir. Ama şu var, diyorsanız ki ben daha cazip arıyorum. Yani o iki atı yazmazsınız. Mesela örnek vereyim, Acem Soy, yani makul bir deneme denenebilir, yapılabilir. İşte diğer ekürüyü yazarak belki şans arttırma olabilir. Bunların hepsi seçenekler arkadaşlar. Son yarış bir de on sekiz tane at olduğu için birazcık daha sizin kendi dokunuşlarınız etkili olacaktır bu yarışta. Bilginize diyorum. Bu şekilde videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Aksuan demiştik tek diye ikinci altılı için. İlk altılıda da yine tekimizi sizlere biliyorsunuz ki ikinci koşuda iki numara Staying Hero ile birlikte e, belirtmiştik. Üçüncü koşuda tek bırakmamıştık. Gerekçelerimizi yine açıkladık. İstanbul yayında seyredebilirsiniz. dokuz koşu var, iki altılı var. Bilginize diyorum. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.